Kıymetli izleyenler, YEKDER YouTube kanalından herkese merhabalar. Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümünde Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapan Doçent Doktor Muhammet Öztabak. Konuğumuz akademik çalışmalarının yanında çocuk, ergen ve yetişkin alanında klinik çalışmalar gerçekleştirmekte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün sizinle ailede sorumluluk değerini ve çocuklara yansımalarını konuşmak üzere bir aradayız. Sorumluluk kavramı sınırları belirlenmesi gereken bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yani nelerin sorumluluk içerisine, kapsamına dahil olduğu e, kavramın doğru tanımlanmasını sağlıyor. Sizce sorumluluk nedir? Nasıl tanımlarsınız?
Evet, sorumluluk kavramı çok önemli bir kavram. Hem çocuk eğitiminde hem hayatımızın bütün evrelerinde karşımıza çıkan çok temel kavramlardan bir tanesi. Birçok tanımı var ama en kaba tanımı şu: bir kişinin yaptığı işlerin arkasında durabilmesi, onun e, sorumluluğunu alabilmesi, e, yetki alanına giren herhangi bir olayın öncelikle farkına varması, daha sonrasında da bu durumların sonuçlarını üstlenmesi olarak geçiyor. Ama işte çocukların yaş dönemlerine göre yapması gerekenleri yapması da bir sorumluluk olarak geçiyor. Ee, veya seçimlerin sonuçlarını insanların kabul etmesi de bir sorumluluk olarak geçiyor. Farklı farklı tanımlanmaları olsa da genelde toparladığımızda e, insanların yaptıkları, e, seçtikleri davranışların sonuçlarıyla yüzleşebilmelerine bir sorumluluk diyoruz.
Ee, peki yani sorumluluğu yaşamımızda nereye konumlandırabiliriz?
Evet, yani sorumluluk yaşamımızda çok önemli bir yer tutuyor. Ee, mesela e, rahmetli Doğan Cüceloğlu Hoca e, bir kitabında şöyle diyordu. Ailelerin yedi tane temel gereksinimi var diyordu. Bunlardan bir tanesi sorumluluk olarak alıyordu. Veya yurt dışında yapılan çalışmalarda e, yaşam kalitesiyle ilgili çeşitli tasnifler yapılmış. Mesela bir tanesini söyleyelim. İnsanlar işte var olmak, ait olmak ve olmak diye üç tane temel ihtiyaçları var. Bunların da hepsinin alt başlıkları var. İşte var olmakta fiziksel olarak var olmak, e, psikolojik olarak var olmak, aynı zamanda manevi olarak var olmak. E, ait olmak da yine fiziksel olarak bir yere ait olmak, e, sosyal olarak bir gruba ait olmak, bir de yine toplumsal bir aidiyet e, söz konusu.
Olmak kısmında da bir uygulamayı gerçekleştirmek, boş zamanı gerçekleştirmek, kendini geliştirmek gibi alt başlıklar var. Burada sorumluluk nerede dediğimizde esasında bütün bu başlıkların altında sorumluluğu ele alabiliriz. Yani insanın yaşam doyumunu arttırabilmesi için, kendine has bir yaşam ortaya koyabilmesi için, kendisi olabilmesi için sorumluluk kavramı hemen hemen olmazsa olmaz bir kavram olarak karşımıza geliyor.
Peki sorumluluk böyle doğuştan edinilen bir beceri mi yoksa sonradan kazanılan bir e, husus mu?
Sonradan kazanılan bir husus olarak kabul ediyoruz. Yoksa e, sonradan kazandıramayacağımız şeyi e, bu kadar eğitimler olmazdı, bu kadar sorumluluk e, kazandırma programları olmazdı. Ama bakarken şöyle, yani bazıları duygu olarak bunu tarif ediyor. Bazıları beceri olarak tarif ediyor. Farklı farklı ele alan e, çalışır işte psikologlar var. Ama biz e, bunu sonradan elde ettiğimize inanıyoruz. Yani bir potansiyelle dünyaya geliyoruz. Bir mizacımız var. Ama bu özellik daha sonradan öğretilebilir bir özellik olarak karşımızda. Onun için ailenin, okulun burada e, çok büyük bir şeyi var, ağırlığı var.
Yani sorumluluk, sorumluluğun gelişme süreci nasıl olur peki?
Sorumluluk şöyle, e, bu sonradan edinilen bir kavram olduğunu söyledik. Sorumluluk e, nasıl kazanılır? Yani ne oluyor da bazı çocuklar sorumlu oluyor, bazı bireyler sorumsuz oluyor? Biraz geri planda e, yine e, ebeveyn tutumlarına bakacağız. Yine anne babanın çocukla olan ilişkisine bakacağız. Yaş dönemiyle ilgili gereksinimlerinin karşılanıp karşılanmadığına bakacağız. Bunların hepsi totalde bir sorumluluk kümesi olarak karşımıza geliyor. Nasıl kazanılıyor kısmında belki şöyle bir küçük bir giriş yapabiliriz. Ee, her yaşın kendine has özellikleri var. Orada ebeveynin çocuğa kazandırması gereken e, özellikler, e, hasletler var. Dolayısıyla diyelim ki sıfır bir yaşta çocuk doğduktan sonra o temel bir yaş, bir buçuk yaş çocuğun güven aldığı, annesine dayandığı bir yaş olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada annenin çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor. Ee, ona dünya algısı olarak bu dünya güvenilir bir dünya. Bak, ihtiyaçların olduğunda, ortaya çıktığında, işte gazın olduğunda veya altın pislendiğinde veya huzursuz olduğunda ben buradayım, senin ihtiyaçlarını karşılıyorum mesajı vermesi gerekiyor. Bu mesajla birlikte çocuk da bu dünyayı güvenilir bir alan olarak algılıyor. Dolayısıyla sorumluluğun o alttaki, temeldeki o güven, özgüvenin en yapı taşı olan yıllar, bu çocukluk yılları, bu yıllarda bu şekilde atılıyor. Daha sonra da her yaşa uygun olarak Çocuklara verilmesi gereken, taşıyabilecekleri sorumluluklar var. O sorumlulukları onlara vermek ve bu sorumlulukları verdikten sonra o, o sorumlulukları üstlenmelerini, sonuçlarıyla da karşı karşıya kalmalarını sağlamak gerekiyor. Temelde yaptığımız şey bu.
sıfır iki yaş dediniz hocam. Ee, yani sorumluluğu bir davranışta bulunmak için uygun görülen, uygun olan bir kişilik zemini var mıdır peki? Yani e, kişiliği nasıl etkiler ya da kişilik sorumluluk üzerinde ne kadar etkilidir?
Şimdi kişilik, tabii kişilik dediğimizde şu kişilik daha sorumlu, bu kişilik daha sorumsuz diyemeyiz. Ama bizim sonradan kazandığımız, e, mevcut olan mizacımızla harmanladığımız e, o dinamik yapı kişilik olarak karşımıza geliyor. Ve sorumluluk da zaten bu kişilik yapılanmasının içinde oluşuyor. E, şöyle bir örnek verelim. Yani kişiliğimiz ilk önce annemizle olan ilişkimizle oluşuyor. Annemizle onlarca, yüzlerce, binlerce ilişkiye giriyoruz. Bu duygusal bir ilişki aynı zamanda. Bu ilişkilerle onda mevcut olan duyguları içimize alıyoruz. Dolayısıyla bir, bir nevi annemizi e, içselleştiriyoruz. Veya annemize bu yüzden çok benziyoruz. Daha sonra babamızı, daha sonra evdeki kardeşimizi, varsa ebeveynler, öğretmenler, bu şekilde daire gitgide genişliyor. Şimdi burada baktığımızda kişilik esasında e, bizim çok e, temel bir özelliğimiz. Hep bizde dolaşan, bizim yanımızdan ayırmadığımız, e, bizim belki çok farkında olmadığımız ama içsel olarak bizi etkileyen bir özellik. Peki bu nasıl oluşuyor diye baktığımızda bu da işte temelde anne baba çocuk ilişkisinden oluşuyor. O zaman belki burada e, anne babanın çocuk üzerindeki o davranışları, biz buna ebeveyn tutumları diyoruz. Bunlara bakmamız gerekiyor. Yani bir ailede ebeveyn tutumu neyse çocuk ona göre şekil alıyor. Yani şöyle diyelim, diyelim ki otoriter bir aile düşünelim. Ee, çocuğa hiçbir fırsat vermeyen, e, bütün dediğim dedik, öttürdüğüm düdük, çocuk böyle hiçbir alan tanımayan, e, emreden, icbar eden, zorlayan böyle bir aile düşünelim. Ha bu aile bunu çok iyi niyetlerle de yapabilir. Yani çocuğu koruma maksatlı da yapabilir. Ama sonuç ne olacak? Sonuçta mesela bu çocuk kendi başına bir iş yapamayan, yapmak istediğinde çok korkan veya sürekli otoriteden izin almak zorunda kalan bir çocuk haline gelecek. Burada sorumluluk gelişebilir mi? Esas mevzu, mevzumuz bizim sorumluluktu. Buradaki mesela çocuk çok basit olarak bütün o yetkilerini, yapması gerekenlerin hepsini ebeveynine paslar. Ebeveynine der ki ya benim başıma bir şey gelmesin. Çünkü sonuçta siz bana kızıyorsunuz, dövüyorsunuz, Böyle sert bir otorite gösteriyorsunuz. O zaman ben siz ne diyorsanız onu yapayım der. İşin içinden böyle kurtulur. Dolayısıyla mesela bu tip bir ailede, otoriter ebeveyn tutumu gösteren bir ailede e, sorumluluk çok da gelişmez. Yani çok az miktarda gelişir veya zorlama olduğu için, yani dıştan denetimli olduğu için gelişiyormuş gibi gözükür ama özü itibariyle içsel denetim yine gelişmez. Yani çocuk bir otorite varsa o davranışları görünürde yerine getirir ama otorite sahneden çekildiğinde kendi başına bütün kuralları yıkarak veya bütün işte oradaki prosedüre uymayarak tepkiselliğini yine gösterir. Yani korktuğu biri varsa yapar, korktuğu biri yoksa kendi kafasına göre takılır. Dolayısıyla içsel anlamda bir motivasyonu da yoktur. İçsel anlamda bir denetimi de yoktur. Bu anlamda da sorumluluk tam anlamıyla oturmaz diyelim.
Anne baba tutumlarından bahsettiniz. Üçüncü ebeveyn derken biz programımızda aslında anne baba rollerinin yanında anne baba arasındaki ilişkiye de dikkat çekmeyi amaçlıyoruz. Her iki açıdan da değerlendirecek olursak sorumluluk nasıl olmalıdır?
Şimdi tabii yani çocuk bir anneyle ilişkiye giriyor, bir babayla ilişkiye giriyor karşılıklı. Bir de anne babasının kendi arasındaki ilişkisine şahit oluyor. Burada da belki pasif gibi gözükse de bir modelleme üzerinden bunları da öğreniyor. Şimdi burada e, anne başka telden çalıyorsa, baba başka telden çalıyorsa çocuk öncelikle zaten neyin ne olduğunu öğrenemez. Neyin ne olduğunu öğrenemediği zaman bu sınırları da net çizemez. Çünkü e, bir çocuk için, bir genç için sınırlar çok önemli. Yani neyin sınır olduğu, neyin ne olduğunu iyi kafasında oturtması lazım. Bunun için sözden ziyade çocuk davranışa bakar. Şöyle bir laf vardır, yani çocuk kulağıyla değil gözüyle öğrenir diye. Öncelikle model olacak aileler. Yani bir sorumluluk verecekse, işte yatağını topla diyecekse, yatağı toplanıyor mu çocuk ilk önce ona bakar. Veya işte sofrada e, telefona bakma deyip de baba bütün gün telefona bakıyorsa e, çocuk hemen bunu fark eder. Hatta uyarır da, ya sen bana böyle demiyorsun diyorsun ama e, dediğini de yapmıyorsun diye. Dolayısıyla öncelikle rol model olma var. Daha sonra bu tutumların, davranışların sergilenmesinde tutarlılığın olması gerekiyor. Yani yine aynı şekilde diyelim ki anne daha böyle demokratik bir ortamda çocuğu yetiştiriyor ama mesela baba çok daha sert veya birinin A dediğine öbürküsü B diyor. Burada da tutarlılık olmadığı zaman çocuğun çocuk neyi yapması gerektiğini tam olarak kavrayamaz. Bu sefer de kişiye göre davranmaya başlar. Anneye farklı davranır, babaya farklı davranır.
Ee, tabii burada şey de önemli. Ee, çocuklara sorumluluk dediğimiz zaman sorumluluk bir seçimdir. Seçim olması için seçenekler olması gerekiyor. Alternatifler olması gerekiyor. Yani çocuğun illa şunu yap dediğinizde onu yapmaya mecbur kalması sorumluluğu geliştirmez. Dolayısıyla elbise toplattıracaksanız burada bir sürü alternatif olacak ki onların arasından bunu yapmayı öğrensin, buna meyletsin, bunu kendi isteğiyle alsın. Ee, biz buna kendi kendine insanın aktive olabilmesi diyoruz. Dolayısıyla çocuklara alan bırakılmadığı zaman sorumluluk da gelişmiyor. Şimdi e, anne baba burada ne yapacak? Tekrar baktığımızda, kendi ilişkilerine döndüğümüzde burada kendi aralarında anlaşacaklar. Her birinin sınırı, her birinin ideal çocuk algısı farklı olabilir. Bir, e, öncelikle çocuğun kendi öz varlığını kabul etmeleri, çocuğu başka bir e, sanal çocuğa zorlamamaları, kafasındaki çocuklara zorlamamaları, olduğu gibi kabul etmeleri ve buna göre bir alan oluşturup orada onu yetiştirmeleri gerekiyor. Bu tabii görünürde e, söylerken çok kolay olabiliyor ama beklentiler bütün ailelerde çok farklı. Annenin beklentisi, babanın beklentisi. Bu beklentilerde de öncelikle ebeveynler kendi arasında anlaşmalı. Daha sonra çocuk üzerinde bunu tatbik etmeli. Onun için çocuk model aldığından toparlarsak eğer, ee, anne babayı öncelikle taklit edecekler, sonra içselleştirecekler. Dolayısıyla sorumluluk e, bir taraftan da fotokopi çekmek gibi. Yani çocuk onları fotoğraflayacak, albümüne koyacak, fotoğraflayacak, albümüne koyacak. Dolayısıyla bu şekilde istenen davranışları ebeveynler gösterdikçe onları kopyalayıp albümünde bunları çoğaltacak. Ve bu şekilde sorumlu hale gelecek. Çok kaba bir anlatımla.
Peki o albüm nasıl görünür? Yani çocuk belirli fotoğrafları alacak annesinden, babasından ve ikisinin arasındaki ilişkiden e, bu çocuğun penceresinden nasıl görünür?
Çocuğun penceresinden şöyle, e, her dönemin, her yaşın bir özelliği var demiştik. E, diyelim ki sıfır bir, bir buçuk yaş arası çocuğun temel güveninin atıldığı bir yaştı. Daha sonra gelen evrede mesela çocuğun özerkliği veya utanç arasında kaldığı bir dönem. E, bu şu demek, ya ben ne yaparsam oyum dediği dönem. E, iki, iki buçuk yaşlarından itibaren çocuklar zaten rahatlıkla yürüyebilirler. Aynı zamanda işte bir tuvalet alışkanlığı dönemidir iki, iki buçuk yaşlar. Burada çocuk şöyle algılar.
Ben dünyayı keşfediyorum. İşte neyi keşfediyorum? Diyelim ki evin çekmecesini veya e, halının altında ne var? Yastığın altında ne var? Veya bu nedir? Ne işe yarıyor gibi keşfe çıkarlar. Keşfe çıktıklarında eğer anne baba ona karşı çok müdahalede bulunursa çocuk o keşifle ilgili bir sıkıntı olduğunu hisseder. Yani acaba ben burada bir yanlış mı yapıyorum diye düşünür. Yaptığından utanır. İşte burada velinin görevi ona özerk bir alan bırakabilmektir. Yani çocuk orada kendi başına oyun kurabilmeli, kendi başına bir şeyleri yapabilmeli. E, gerekiyorsa e, dökebilmeli, işte yemek yiyorsa yemeğini dökebilme özgürlüğüne sahip olmalı. E, veya oyuncaklarını kendi başına istediği gibi e, kurabilmeli, boyayabilmeli. İşte hamurla, suyla, e, kille, kumla veya bu tip farklı materyallerle oynayabilmeli. Böyle baktığı zaman çocuğa özgüven geliyor. Ben yapabilirim duygusu geliyor. Kendi başıma bir şey inşa ediyor, ediyorum duygusu geliyor. Diğer taraftan velide de şöyle bir kaygı başlıyor. Eyvah, bu çocuk bizim kontrolümüzden çıkıyor. Ne yapacağız acaba? Bu çocuğu kontrol edemiyoruz. Eğer bu bizim sözümüzü dinlemezse ileride hiç dinlemez. Başıboş kalır gibi bir kaygı başlıyor. Bu kaygıyı bastırabilmek için çeşitli metotlar deniyor. İşte ceza veriyor, korkutuyor, kontrol altına almaya çalışıyor. Ama bu çocukta şöyle bir akis bırakıyor. Ya esasında ben demek ki ailemin istemediği şeyleri yapıyorum. Bunları yapmamam gerekiyor. Bir suçluluk oluyor. Küçük yaşlarda daha utanç oluyor. Biraz daha büyüdüğü zaman suçluluk hissediyor. Ve bunları bir anlamda bırakıyor. Diyor ki ya o zaman anne sen ne istersen ben onu yapayım diyor. Baba sen ne istersen onu yapayım diyor. Esasında burada kendi içsel isteklerini bırakıyor. Yani iç denetimini dışa veriyor, emanet ediyor.
Bir nevi kendinden vazgeçiyor.
Bir nevi kendinden vazgeçiyor. Kendinden vazgeçtiği zaman bu çocuğa sonraki yaşlarda sorumluluk kazandırmak çok zor oluyor. Yani şöyle düşünün. Çocuğun otokontrolü çok zayıf. Hep onu dışarıdan bir mekanizma kontrol ediyor. Sonra bir yaşa geliyor. Diyorsunuz ki hadi bakalım işte şunu sen kendi başına şöyle yap. Veya işte hep değneklerle yürümüş bir çocuk düşünelim. Belli bir yaşa geldikten sonra hadi bakalım koş diyorsunuz. Yani değneksiz hiçbir şey yapmayan bir çocuk orada, orada koşması mümkün değil. Onun için küçük yaştan itibaren bunlar böyle peyderpey gıdım gıdım kazandırılacak ki daha sonra bir kümülatif bir toplama ulaşsın ve sorumluluk bu şekilde oluşsun. Bazen ebeveynler şöyle bir talepte bulunuyorlar. İşte hocam bizim çocuk sorumsuz. E ne yapabiliriz?
Yani yapabileceğiniz şeyler belli ama çok vakit alacak. Siz hemen böyle hop olsun istiyorsunuz. O hemen olmaz. Onun için üstünde ısrarla, tutarlı bir şekilde, şefkatli bir şekilde aynı zamanda dura dura uzun bir vakitten sonra bu çocukları evirebiliyoruz. Böyle de bir arka planı var. Onun için her şey hemen e, böyle biraz daha böyle teknoloji nesli olunca hemen bizim dönemimizde Değiş Tonton diye bir çizgi film vardı. Değiş Tonton deyince değişiyordu böyle. Ee, burada da onu istiyorlar. Öyle bir şey gerçeklikte olmuyor.
Verdiğiniz örnek üzerinden söylüyorum. Hani koltuk değnekleriyle yürüyen bir çocuğa bir süre sonra hemen e, hadi koş diyemiyoruz. E, peki hangi yaşlarda nasıl sorumluluklar vermek gerekiyor ki e, öyle bir eğitim gerçekleşmiş olsun?
Evet, bu çok güzel. Yani e, pedagojide şöyle temel bir kural vardır. Bir çocuğun yapabileceği şeyi yapmayın. E, o zaman ikinci soru geliyor. Bu çocuk ne yapabilir? Yani onu bilmek gerekiyor. Onun için yaş, gelişim, dönem özellikleri çok önemli. Diyelim ki e, üç yaşlarında bir çocuk kaşık tutabilir mi? Evet, tutabilir değil mi? O zaman işte o çorbayı dökse de o kaşığı tutmasını ve çorbayı içmesini sağlamamız gerekiyor. Diyelim ki üç yaşındaki çocuk kısmi olarak oyuncaklarını düzenleyebilir mi? Toplayabilir mi? Evet, toplayabilir. O zaman bunu çocuğa öncelikle öğretmek, daha sonra bunu yapmasını sağlamamız gerekiyor. Ne bileyim işte mesela e, okul öncesi çocuğu ayakkabısını giyebilir mi? Giyebilir. O zaman ayakkabısını giymesine biz izin vereceğiz. O ayakkabısını o giyecek. Peki bağcığını bağlayabilir mi? Bağlayamaz. Ha, bağcığını bağlamada biz ona yardım edebiliriz. Dolayısıyla nasıl bir ayrım var? Yapabildiğini ona yaptırıyoruz, yapamadığında biz yardım ediyoruz. Çünkü e, orada da belli bir zihinsel kapasitesi var. E, onu aşan şeyleri asla vermememiz gerekiyor. Çünkü çocuğun kapasitesini aşan şeyler de onu duygusal olarak kırabilir, isteksizlik oluşturabilir veya kendi içinde özgüvenini zedeleyebilir. Onun için fazla böyle ya işte biz çok verelim, çok şey öğretelim, çok şey isteyelim, işte çocuk daha iyi olsun mantığı yanlıştır. Çocuğa taşıması gereken diyelim ki birlikte alışverişe gittiniz. Şimdi küçük bir poşet verebilirsiniz ona. İçinde bir tane işte aldığınız şeyden olur. üç yüz gram, beş yüz gram, yarım kiloluk bir poşeti bu çocuk taşıyabilir. Ama siz bütün pazar poşetini çocuğa taşıtmaya kalktığınızda hem aldıklarınızı ziyan edersiniz hem de çocuğu ziyan edersiniz. Böyle düşünmek lazım. Dolayısıyla bunları İzleyicilerimiz internet sitelerinden bulabilirler. Yani burada uzun uzun da anlatmaya gerek yok ama bir mantık var. O mantığa uyarlarsa çocukların kapasiteleri oranında yaş dönemlerine uygun bir şekilde bu görevleri onlara e, verebilirler. Vermeleri de gerekiyor.
Hocam, davetimize icabet ettiğiniz ve bilgi ve tecrübelerinizi paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz e, bizleri ağırladığınız için.
Değerli izleyenler, Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümünde Doçent Doktor Muhammet Öztabak ile sorumluluk kavramını, sorumluluğun çocuklara yansımasını konuştuk. Gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.